Görmüş olduğunuz gibi minigun dahil bir sürü silah var oyunda. Ve daha böyle bir dinamik ve sarsıntılı bir şey. Ve ayrıca öldürdüğünüz insanları aynı R D R ikideki gibi koyabiliyorsunuz. E tuşuna basalım. Bayağı bildiğiniz şeyin odasındayız. Ken'in odasındayız. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Duman. Bugün sizlere G T A Vice City Next Gen Edition'ın yeni versiyonunu tanıtacağım. Ve aynı zamanda nasıl indirip kurabileceğinizi, oynayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle önceden yüklemiş olduğunuz G T A Vice City Next Gen Edition'ın kurulu olmuş olması gerekiyor. Bununla bir işimiz yok. Açıklamada vermiş olduğum linke tıklayıp indir diyorsunuz ve bunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Daha sonra indirmiş olduğunuz klasörü ayıkla diyorsunuz. Tümünü ayıklıyoruz. Daha sonra ayıkladığımız klasörü içine giriyoruz ve ilkine tıklayıp buradaki dosyayı Nextgen'e kopyalıyoruz ve çalıştırıyoruz. Ek bilgi yine de çalıştır diyoruz. İçindeki tüm dosyaları silmeye yarıyor ve size sadece şu kadar bir şey bırakıyor. Daha sonra ikinci filese giriyoruz, ikinci dosyalara. Buradaki ne var ne yok C T R L A kopyala ve C T R L V yapıp yapıştırıyoruz. Önümüze gelen uyarıya da evet diyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir. Hepsini değiştirdikten sonra tekrar buna geliyoruz ve üçüncüsüne giriyoruz. Bu sefer şöyle bir mevzu var burada. Şu taksi olayı mesela kullanmayın, kullanmayın. Zaten burada da önermiyor kullanmayı. Orijinal Vice City ped seslerini direkt update olarak alıp buraya yapıştırıp içerisine zaten absorb ediyor. İsterseniz orijinal H U D'u da ekleyebilirsiniz. Ve Interiors mod var. Yalnız bunu atarken şöyle atacağız arkadaşlar. OpenIV yardımıyla. Yine açıklamada vermiş olduğum linkten OpenIV'ı indirip oyunun klasörlerine girebilirsiniz. OpenIV'ı açtıktan sonra G T A dördü seçiyoruz. Ve buradan File Open Folder deyip G T A Next Gen Edition'ın kurulu olduğu yeri seçip klasörü seç diyoruz. Burada bize bir yol belirtmiş. Update, bir one Gauge ve Interiors Cutscene Fixes. İçine giriyoruz. Burada Edit Mode deyip evet, hepsini direkt sürükleyerek buraya atabilirsiniz. Tüm işlemleri yaptıktan sonra oyuna girdiğinizde oyunun görüntüsü küçük, görüntüsü düşük olabilir. Bunun kalite ayarlarını yaptıktan sonra oyuna tekrar girin. Bunların hepsi düzelecektir. Zaten kalite ayarlarını yaptıktan sonra sizi oyundan atma ihtimali yüksek. Şimdi oyunumuza girip bir test edelim bakalım nasıl olmuş. Direkt zaten G T A dört Exe ile oyunumuza girebiliyoruz.
Ben birkaç görev yaptım. Yalan yok. İşte oyunumuzun yeni hali bu şekilde. Ve e, hileleri yazdığınızda arkadaşlar tüm hileler şey olabiliyor. Yani tüm silahlar artık oyunda var. Bakın görmüş olduğunuz gibi minigun dahil bir sürü silah var oyunda. Ve daha böyle bir dinamik ve sarsıntılı bir şey. Ve ayrıca öldürdüğünüz insanları aynı R D R ikideki gibi koyabiliyorsunuz. E tuşuna basalım.
We've got an attack on a vehicle, Ocean Beach.
Ekola bulduk mesela adamda. Bunları kullanabiliyor muyuz? Hiç bilmiyorum. Ama bu özellik bile çok iyi olmuş. Silah seçerken yavaşlaması bile var yani. Boom. Bakın normal Vice şey tarzı gibi olmuş. Polis peşimizdeyken artık şarkı çalıyor mesela. Muazzam olmuş. Bu haliyle gerçekten çok daha iyi. Polisleri bile şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Üstlerinden bir şeyler alabiliyoruz. Bundan da ekola. Polis yanıyor lan. Ay yazık oldu sana. Interiorları gösterelim. Interior. Yine polis görevi yapalım. Bir haritalarda da bu şey gözüküyor bu arada. Bakın. Ölülerin işaretleri gözüküyor haritalarda. Üstlerini alın. Üstündeki şeyleri alın dercesine. Merhaba dayına. A- abla ne yapıyorsun sen arabanın üstünde? Pardon. Ağaçlandırmalar falan filan gerçekten muazzam olmuş ya. Grafikleri son ayara getirdim. Ama yani şu parlamalar. Mesela otele giremiyorduk biz. Buradaki otele. Ken Rosenberg'ün direkt artık odasına dahi gidebiliyoruz. Bakın açık. Yukarı kata çıkıp odada iş görebiliyoruz. Ha, tam zamanında telefon çaldı. Bakın bu şekilde bayağı bildiğiniz şeyin odasındayız. Ken'in odasındayız. Efsane. Efsane. Üf. Kan da kalmış üstümüzde. Muazzam. Evet. İşte Next Gen'in gelişmiş en sonki hali budur arkadaşlar. İndirmek isteyenler açıklamadaki linkten tıklayıp dediklerimi yaparsa bu şekilde oyunu oynayabilirsiniz.